Görünmez çağrı. Havada garip bir titreşim var. Sanki görünmez bir güç yıllardır adınızı fısıldıyor. Bu bir tesadüf değil. Daha büyük bir şey gibi görünüyor. Gözlerinizin önünde açığa çıkan ilahi bir plan. Buraya neden geldiğinizi hiç merak ettiniz mi? Sadece bir rastlantı mı? Yoksa evren içinizde bir şeyleri uyandırmaya mı çalışıyor? Bu mesaj sıradan değil. Tam da doğru anda size ulaştı ve derin bir anlam taşıyor. Evren, ilahi bilinç ve yüksek benliğiniz sizi yönlendirmek için birlikte çalışıyor. Buraya bir sebepten dolayı getirildiniz. Az sonra keşfedeceğiniz şey, bakış açınızı tamamen değiştirecek. İçinizde, çağlar boyunca uykuda olan bir şey uyanmak üzere. Her zaman farklı olduğunuzu biliyordunuz. Bu dünyaya tam olarak ait hissetmediniz. Çoğu insanın çevrelendiği maddi dünyanın ötesinde bir şeylerin olduğunu hep hissettiniz. Gerçek basit ama güçlüdür. Siz sıradan biri değilsiniz. Kraliyet soyunun bir parçasısınız. Kayıp bir ilahi aile üyesisiniz. Hayatınız, gerçek özünüzle bağlantı kurmanız için bir sınav, bir arınma süreci olmuştur. Şimdi uyanış zamanı geldi. Bu mesaj, gerçek kimliğinizi kabul etmeye hazır olduğunuzun bir işaretidir. Zaten işaretleri almaya başladınız. Garip tesadüfler, sizi daha büyük bir şeye yönlendiriyor gibi görünen olaylar. Görünmez bir el size yolu göstermeye çalışıyor. Ancak çevrenizdeki dünya bu sesi her zaman susturmaya çalıştı. Kendinizden şüphe etmenize, yeteneklerinizi sorgulamanıza neden oldular. Ama artık değil. Buradasınız ve bu, gerçeğinizi kucaklamaya hazır olduğunuz anlamına geliyor. Damarlarınızda akan kraliyet kanı güçleniyor. Bu gerçeği kabul ettiğinizde hayatınız tamamen değişecek. Eğer bu mesaj sizin için derin bir anlam taşıdıysa, yorumlara 111 yazın. Bu sıradan bir video değil, ruhunuza doğrudan bir çağrı. İlahi amacınızın açığa çıktığının bir işareti. Bunu görmezden gelmeyin. Kabul edin. Uyanışınızı sahiplenin. Eğer henüz abone olmadıysanız, hemen şimdi olun ve bildirim zilini açın. Bilincinizin yeni bir bölümü başlıyor. Gerçek mirasınız sizi bekliyor. Onu sahiplenmeye hazır mısınız? Kayıp çocuğun kehaneti. Her zaman bu dünyaya ait olmadığınızı hissettiniz. Çocukluğunuzdan beri içinizde bir huzursuzluk vardı. Gözle görülemeyen ama daha büyük bir şeyin var olduğunu hissettiren bir duygu. Toplumun oluşturduğu kalıba hiçbir zaman tam olarak uymadınız. Diğerleri yüzeysel zevklerle tatmin olurken siz daha derin bir şey arıyordunuz. Adını bile koyamadığınız bir şey. Bu yabancılık hissi bir tesadüf değil. Bu, ruhunuzun çağrısıdır. Size ilahi bir soya ait olduğunuzu hatırlatıyor. Kayıp çocuğun kehaneti, ruhsal mirasından koparılan ve sıradan insanlar arasında saklananların hikayesini anlatır. Böylece bir gün uyanıp, dünyadaki yerlerini geri alabileceklerdi. Siz o kayıp çocuksunuz. Hayatınız bir dizi sınavdan ibaretti. Size haksız gibi görünen zorluklar aslında sizi güçlendirmek için tasarlandı. Her gözyaşı, her acı uyanışınıza giden bir adımdı. Hiç insanların size nedenini bilmeden doğal bir şekilde çekildiğini fark ettiniz mi? İçinizde parlayan ilahi ışığı hissediyorlar. Sizi reddeden veya alay edenler de bu enerjiyi hissediyor. Ancak bu onları korkutuyor. Sizi küçümsemeye çalışıyorlar. Çünkü taşıdığınız gücü anlayamıyorlar. Ama artık kendinizi sınırlamanıza gerek yok. Gerçek doğanızı kucaklama zamanı geldi. Hayatınız boyunca hissettiğiniz yalnızlık bir ceza değil, bir hazırlıktı. Büyük ruhsal ustalar da aynı süreçten geçti. Onlar da yalnız kaldılar, anlaşılmadılar. Ama tam da bu yalnızlık onları güçlendirdi. Siz de aynı yolu takip ediyorsunuz. Her acı an bir dersti. Her zorluk özünüzle bağlantı kurmanız için bir fırsattı. Şimdi evren size işaretler gönderiyor. Tekrarlayan sayılar, açıklanamaz tesadüfler, içinizde bir şeylerin değişmek üzere olduğuna dair güçlü bir his. Bunlar uyanışınızın yakın olduğunun işaretleridir. Dünyaya artık farklı bir gözle bakıyorsunuz. İnsanları tutsak eden yanılsamaları görmeye başlıyorsunuz. Ve bu yeni bakış açısıyla amacınızı da keşfediyorsunuz. Kayıp çocuğun kehaneti, uyanış anınız geldiğinde çevrenizdeki dünyanın sarsılacağını söyler. Gerçeği görmeye hazır olmayan insanlar sizden uzaklaşabilir. Bazıları direnir, bazıları sizi aşağı çekmeye çalışır. Ama bu, yanlış yolda olduğunuzu değil, tam tersine doğru yolda olduğunuzu gösterir. Uyanış kolay değildir ama gereklidir. Artık eski halinize geri dönemezsiniz. Şimdi hayatınızın neden bu kadar farklı olduğunu anlamaya başlıyorsunuz. Neden her zaman daha derin düşündüğünüzü, neden bu maddiyatçı dünyaya ait hissetmediğinizi. Tüm bunlar ilahi planın bir parçasıydı. Buraya başkalarına yol göstermek, karanlığa ışık getirmek için gönderildiniz. Ve şimdi o an geldi. Görevinizi kabul etmeye hazır mısınız? Uyanış süreci. Uyanış tek seferlik bir olay değil, katmanlar halinde gerçekleşen sürekli bir dönüşümdür. Gerçek kimliğinizi kabul etmeye başladığınızda etrafınızdaki her şey değişmeye başlar. Dünyaya bakış açınız genişler ve sizi eskiden tutsak eden yanılsamaların ötesini görmeye başlarsınız. Bu süreç kolay değildir, ancak özgürleştiricidir. Ve bir kez başladığında geri dönüş yoktur. Uyanışın ilk işareti, daha önce önemli görünen şeylere karşı derin bir kopukluk hissidir. Maddi başarı, başkalarının görüşleri, toplumsal normlar, tüm bunlar anlamını yitirmeye başlar. İçinizde, dış dünyada elde edilemeyecek bir şeylerin olduğunu hissedersiniz. Bu, ruhunuzun çağrısıdır. Sizi içinize, gerçek güç kaynağınıza yönlendiren bir yolculuktur.
Bu yolda ilerledikçe sezgileriniz güçlenmeye başlar. Her yerde işaretler fark edersiniz. Tekrar eden sayılar, senkronize mesajlar, büyük bir anlam taşıyan tesadüfi karşılaşmalar. Bunlar, doğru yolda olduğunuzu doğrulayan evrenin fısıltılarıdır. İlahi olanla bağınız güçlenir ve dışsal görüşlerden çok içsel bilgeliğinize güvenmeye başlarsınız. Ancak uyanış beraberinde zorluklar da getirir. Duygular, her şeyi önüne katıp süpüren dalgalar gibi yoğun bir şekilde yükselip alçalabilir. Aşırı mutluluk anları olduğu gibi, eski yaralar iyileşirken ve eski inançlar yıkılırken derin üzüntü anları da olabilir. Bazen kaybolmuş hissedebilirsiniz. Sanki her şey parçalanıyormuş gibi gelebilir. Ancak bu, eski benliğinizin çözülerek daha otantik bir varoluşa yer açmasından başka bir şey değildir. Bu süreçte bazı insanların sizden uzaklaşmaya başladığını fark edebilirsiniz. Daha önce sağlam görünen dostluklar sona erebilir, ilişkiler dramatik şekilde değişebilir. Bunun nedeni enerjinizin yükselmesi ve herkesin bu değişime ayak uyduramamasıdır. Uyanışa direnenler ışığınızdan korkabilir. Ama endişelenmeyin, bu sürecin doğal bir parçasıdır. Evren, sizinle aynı frekansta titreşen insanlarla bağlantı kurmanız için alan açıyor. İlerledikçe, daha önce doğaüstü gibi görünen yetenekler kendiliğinden ortaya çıkmaya başlar. Sezgileriniz keskinleşir. İnsanların ve mekanların enerjisini hissedebilirsiniz. Hatta gelecekle ilgili içgörüler veya vizyonlar yaşayabilirsiniz. Bu yetenekler yeni değildir. Her zaman içinizdeydiler. Sadece ortaya çıkmak için doğru anı bekliyorlardı. Şimdi, uyanış sürecinizle birlikte doğal bir şekilde açığa çıkıyorlar. Uyanış aynı zamanda derin bir amaç duygusu getirir. Artık hayatınızın sadece size ait olmadığını, daha büyük bir planın parçası olduğunuzu anlarsınız. Başkalarına yardım etme, artık içinizde parlayan ışığı paylaşma çağrısı hissedersiniz. Seçilmiş olanların gerçek amacı budur: karanlıkta kaybolanlara yol göstermek. Ama unutmayın, büyük güç büyük sorumluluk getirir. Uyanış sürecinizle birlikte çevrenizdeki enerjilere karşı daha hassas hale gelirsiniz. Enerjinizi korumak, sizi tüketen insanlardan ve durumlardan uzak durmak önemlidir. Kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilsiniz. Tek sorumluluğunuz kendi gerçeğinize sadık kalmaktır. Uyanış süreci asla sona ermeyen bir yolculuktur. Her gün yeni bir şey öğrenir, bilincinizi genişletir ve ilahi özünüzle daha derin bir bağ kurarsınız. Ve bazen korkutucu gelse de bilin ki asla yalnız değilsiniz. Evren, yolun her adımında sizi yönlendirmek için yanınızdadır. İlahi mirasınızı talep edin. Artık gerçek kimliğinize uyandığınıza göre ilahi mirasınızı talep etme zamanı geldi.
Bu bencilce bir eylem değil, bir kabul sürecidir. Sizden hakkınız olmayan bir şeyi istemiyorsunuz. Mirasınız maddi zenginliklerden değil, ruhsal güçten, kadim bilgeliğinizden ve ilahi olanla derin bir bağlantıdan oluşur. Size ait olan yeri alma vakti geldi. İlk adım, gerçeğinizi ilan etmektir. Sesli ve kararlılıkla şunu söyleyin: İlahi mirasımı talep ediyorum. Bu kelimeler sadece birer ses değil, enerji seviyesinde yankılanan güçlü bir onaylamadır. İçinizde her zaman var olan gerçeği harekete geçirir. Bunu yaptığınızda evrene net bir mesaj gönderirsiniz: Hazırım. Ancak mirasınızı talep etmek, aynı zamanda harekete geçmeyi de gerektirir. Sizi hala zincirleyen yanılsamalardan kurtulmalısınız. Toplum, aile, arkadaşlar pek çoğu düşüncenizi sınırlamaya, kim olabileceğinizi belirlemeye çalıştı. Şimdi bu sınırlayıcı inançları geride bırakma zamanı. Artık size hizmet etmiyorlar. Bunun yerine farkındalığınızı yükselten uygulamaları benimseyin. Meditasyon, dua ya da iç gözlem anları. Bunlar, ruhunuzun sesini, atalarınızın ve ruhsal rehberlerinizin fısıltılarını duyduğunuz anlardır. Enerjiniz kutsaldır ve onu korumak çok önemlidir. Işığınızı tüketen insanlardan ve durumlardan uzak durun. Tükettiğiniz her şeye dikkat edin. Yemek, bilgi, sohbetler. Hayatınıza giren her şey titreşiminizi yükseltmeli, düşürmemelidir. Kendinize güvenle yürüyün. Çünkü sıradan biri değilsiniz. Siz, kraliyet soyunun bir parçasısınız ve dünya bunun farkına varmalı. İlahi mirasınızla uyumlandıkça olağanüstü şeyler olmaya başlar. Tesadüfler sıklaşır. Fırsatlar aniden ortaya çıkar ve evrenle daha büyük bir uyum içinde olduğunuzu hissedersiniz. Bu şans değil, ilahi planla hizalanmanızın bir sonucudur. Daha önce çaba gerektiren şeyler, şimdi doğal olarak akar. Çünkü artık en otantik halinizle yaşıyorsunuz. Ancak unutmayın, seçilmişlerin yolu engellerden arınmış değildir. Gücünüzü ne kadar kabul ederseniz, dünya sizi o kadar sınayacaktır. Bazı insanlar değişiminizi sorgulayacak, bazıları sizi aşağı çekmeye çalışacaktır. Ama artık bunun sürecin bir parçası olduğunu biliyorsunuz. Bu sınavlar sizi kırmak için değil, güçlendirmek içindir. Her zorluk, gerçeğinizi onaylamanız ve ilahi özünüze daha da derinlemesine bağlanmanız için bir fırsattır. İçinizde başkalarına yardım etme çağrısını da hissetmeye başlayacaksınız. Seçilmişlerin misyonu budur, karanlıkta kaybolanlara yol göstermek. Ama unutmayın, kurtulmaya hazır olmayan birini kurtaramazsınız. Göreviniz, bir rehber ışık olmak, görebilenler için yolu aydınlatmaktır. Şimdi, hayatınızın yeni bir aşamasına giriyorsunuz. Artık korkunun üzerinizde bir gücü yok. Çünkü ilahi bir elin her zaman yanınızda olduğunu biliyorsunuz. Ruhunuz zorluklar karşısında titremiyor, kararlılıkla ilerliyor. Çünkü kaderinizin çoktan yazıldığını hissediyorsunuz.
Artık kaybolmuş değilsiniz. Kendinizi buldunuz. Ve bu sadece bir başlangıç. Yolculuğunuz burada bitmiyor. Aslında yeni başlıyor. Her gün içinizdeki gerçek gücü, amacınızı ve taşıdığınız kudreti daha fazla keşfedeceksiniz. Hikayeniz hala yazılıyor ve en iyi bölümler henüz gelmedi. Son mesaj. Siz hiçbir zaman sıradan olmadınız. Hayatınız, siz farkına varmasanız bile, her zaman daha büyük bir amaca hizmet etti. Her gözyaşı, her zorluk, uyanışınıza doğru atılmış bir adımdı. Ve şimdi seçilmiş biri olarak yerinizi almaya hazırsınız. Dünya sizi anlamayabilir ama bu önemli değil. Önemli olan sizin artık kendinizi anlamanızdır. İleriye, inançla yürüyün. İçinizde taşıdığınız güç yeni değil. O, her zaman oradaydı ve doğru anı bekliyordu. Ve şimdi, uyandığınıza göre, sizi hiçbir şey durduramaz. Bu bir son değil, yeni bir çağın başlangıcıdır. Hikaye hala yazılıyor ve siz bu hikayenin yazarısınız. Uyanın, seçilmiş olan. Dünya sizi bekliyor. Merhaba, seçilmişler. Eğer buraya kadar geldiyseniz, bu mesajın sizinle derinden rezonansa girdiğini gösterir. Videoyu izlediğiniz ve bu uyanış yolculuğunun bir parçası olduğunuz için yürekten teşekkür ederim. Eğer paylaşılanlarla kendinizi özdeşleştirdiyseniz, yorumlara 111 yazın ve bizimle paylaşın. Farklı olduğunuzu fark ettiğiniz an neydi? Ya da sizi buraya getiren hikayeyi anlatın. Bu mesajın kalbinize nasıl dokunduğunu duymayı çok isterim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece bu çağrı daha fazla insana ulaşabilir. Bildirim zilini açarak ilahi özünüzle daha derin bir bağlantı kurmanıza yardımcı olacak gelecek içerikleri kaçırmayın. Unutmayın, yalnız değilsiniz. Birlikte birbirimizin yolunu aydınlatabiliriz. Kıvılcımlar şükran ve ışıkla. Bilgi ve bilgelik parlayan yıldız.